Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arenada Vel'Koz'layız. Cesaretten denk getirdik. Şimdi gümüşle başladık. Ölüm sonrası hizmeti ben Vel'Koz'a çok da mükemmel görmüyorum yani. Bunu da görmüyorum. Özden sorguç ve sezgi sorgucu alalım mı? Double buff. Double buff iyidir ya. Aslında iki tane fazladan rolümüz var. Ben bir tane atacağım. Bacak günü. Ben bunu alırım. Bunu da ver.
Gücüne güç katacak.
Bu ne dayımın oğlu? Can ver madem. Buradan da bunu ver. İyi iyi, 1600 can. Fazladan canımız oldu. Ne aldın? Güzel. Sen ne aldın? Güzel. Kötü şeyler değil bunlar. Hadi bakalım. <clears throat> Şöyle atsam. Şurada pat. Ah lan. Ay. NT bu arada güzel denedim. Tamam. Ama arkadaki şişe mi gidecek? Aynen. Burada nasıl biz karlı çıkamadık ya? Dayım ne oldu yeter. Hop. Eyvah eyvah. Benim galiba skill'leri bir çıtır düzeltmem lazım şu an. Ama Asol çok iyi kustu. Tabii sizin niye canınız inmiyor King? Eyvah eyvah. Çocuk ağzımın içine de girdi. Item lazım. Anlıyorum. Buraya bakalım. Aldı ya. Oğlum nereye gitti o? Tık. Güzel. Hemen bir seçelim. Şimdi şu çok güzel. Rel de çok güzel. Hangisine gidelim? Kasa gidelim ya. Gel. Buraya kadar da bir beğeni atmayan ya da abone olmayan varsa da hemen şu an bak ekranı küçültüyoruz. Tık. Bir like, bir abonelik. Çok güzel abi. Casio da geldi. Şimdi direkt başmeli alıp stacklemeye mi başlasak? Ne dediniz? Ya da Luden mi alsak? Luden alalım ya. Ben bunun anlık hasarına bayılıyorum. Bu arada şeyi söyleyeyim sizlere. Bana Instagram'dan yazın oluyor ya da yorumlarda yazın oluyor. İşte videoların ana sayfama düşmüyor vesaire vesaire. Ben bunu bayağı araştırdım. Eğer abone olsanız bile eğer bir etkileşimde bulunmuyorsan, yani bu bir like atma olur, bu bir yorum atma olur gibi şeyler yapmıyorsan YouTube bunu senin algoritmandan şey yapmıyor, saymıyor. Anladınız mı olayı? Yani bir şey göstermeniz lazım. BC nerede? Heh. Kanka tam orada gerçekten skill atası mı tuttu? Hop. Ne olacak? Koşacak kafamıza. Akşam da orada bir yerde takılıyor. Bak yine aynı senaryo ha, başlarım. Kovala Akşan'ı. Koşu yoluna. Of, afiyet olsun. Nice. Çok da güzel yerde öldü bu arada, kalkamayacaktı. Çok iyi. Oh! Yamuldu çocuk. Bunu da yedi. Onu da yedin kanka. Şöyle koşu yoluna. Aha.
Alırım herhalde. Eşek değilsek. Eşeğiz galiba. Ne dediniz? O kadar vuramazsın ya. Nice. Güzel. Aha, maymuna ve ustaya geldik. Yani et diyen not bad ama çok da işimiz yok. Paratoneri rol. Aa bak hep buzu alırım. Ver. Oğlum bir şey diyeceğim ya. 600 mana, 600 mana. Mana azami canına dönüşür gelirse çok güzel bir şey olur. Direkt baş meleği de çekerim bu arada. Ki baş meleği çeksem mi ya? Ne dediniz? Sanki şu an şu baş melek alınır gibi. Bu kadar mananın üzerine. Buradan alacağımız AP de güzel gelir. Kalkan da güzel gelir. Ben alıyorum ya, bu Serap'ı da alıyorum. Mana güzel oldu. Nitelik gidiyorsun. Durdurulamaz ulti master. Eyvah eyvah. King'im koşacak üstümüze. Afiyet olsun. Ah lan. Şuna git kanka. Eyvah eyvah. <laughs> Ha, bu nitelikti zaten. Nerededir? Şurada bir yerde midir? Ananı. Oğlum çocuğu yok ettik, iyi mi? Eyvah eyvah. Ne? Afiyet olsun. Bunu da yedi. Gel gel al bunu. Alamadık. Skill'lerim yok, ne olacak? Anla ki. Ver Q. Ver W. Baş meleği de alalım biz. Tamam. Ateş. Eli ağır. Sejuani'ye bak sen. Bunlar güzel senaryolar bu arada. Haydi bakalım. Dürteceğiz ama eşitten ulti yersek. O ne kanka? 0 vurdum ben. Kanka Vel'Koz gerçek hasar vuruyor ya. Maalesef. Özür diliyorum ama. Allah Allah. Tamam. Çok güzel slow yedi. Hop. Bunu da yedi. Çok güzel. Pasifi de vurdum. Ulti de iniyor kafasına. Şuradan da tık ucundan. Let's go. Tamam. Ulti 2 seviye. Artı eklenti. Ver oğlum güzel bir şey oradan bize. Manalı zımbırtıyı arayayım mı? 5 rolle. Nafile takibe. Puh oyun. Versen ne olur? Ben nafile takip diyeceğim ya. Gerçi nafile takip bir olayım yok. Cellat diyelim o zaman. Asol ne aldı? Ha. Bug'ı yapacak kanka. Olduğu yerde duracak ve sınırsız kusacak. Kimse de ona vuramayacak. Harika. İyisin oğlum.
Burada neler oluyor? <laughs> Ya Master. Ulti bastı ama hasar almaz olduğundan çiçekten uçamadı. Hasar almaz diyorum. CC yemez. Aa, afiyet olsun Tahm Kench. Tık. Tahm Kench de boş değil ha. Sizin fight ne oldu bu arada? Aa. Aldı. Aldı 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 koş. DC'ne. O AP. Tamam. Ver W. Eşya alım. Dümdüz Rabadon alacağım. Dümdüz. Hop. Asol'ün arkasına saklanacağız. Bu çocuk görünmezken kusacak. Haydi bakalım. Asol kus bakayım bir yerde. Lan bırak ultiyi boz. Heh. Tamam. Asol olayı yaptı. Asol olayı bozdu. Çok iyi. Bu da gitti, bu da gitti. Nice. <laughs> Çocuk çekti şuraya park etti ve kusmaya başladı. <laughs> Hemen bir buralara bakalım. Buraya bakarken de hala like ve yorum atmayan varsa diyeceğim like'ınızı ve yorumunuzu atın, kanala destek olun ki kanal büyüsün yani. Kanka siz neyi bekliyorsunuz? Bir ikincisi Wukong neler tıkladı? Oğlum adamı 2 dakika silmeseydiniz de baksaydım ben ona ya. Bu ne şimdi? Mutlak sömürü alsak. Sıvışma alalım ya. Rol hakkını da ver. Güzel. O manamla canım aynı. O taşkını bir denk getirseydim. Ah bir taşkın gelseydi var ya neler yapıyordum şu an. Abrakadabra, melin dokunuş, erozyon, iliğini kurut. Agresif. Ah lan. Aha MF'nin kafasına indirdim. Tamam. Q'yu da yiyecek. Yemedi. Hiçbir şey yemedi. Tamam. Asol'ün durumu iyi. Bir sıkıntı yok. Ultim gelecek. Sakin. Bir dakika. Sen neden hiç damage yemiyorsun peki ya? Bırak lan artık. Bu ne oğlum? Bu da nitelik lan. Ama item... Aa, bu ne? Neyse. Elias'a gidelim hadi. Ya da Talon'a gidelim. Talon geldi ya. Hanemiz hayırlı olsun. Ver de. Uf. Şimdi. Mücver de çok güzel. Peri büyüsü de çok güzel. Ama mücver gibi. Değil mi? Aynen. Ama sonunda güzel bir şey denk getirdik. Şimdi bunu da alıyoruz. Kanka bir şey diyeceğim. Benim galiba ultim çok vuracak. Bunlar bizi dövdüydü değil mi? Denge uzmanı Atılgan. He. Artı ruh gömleği artı yıkım ayini. Eleman biraz seviyor tanklığı derken ben öldüm. Ben biraz burada oynayayım. Sylas gelsin buna kussun. Sylas. Adam yok etti beni.
Helal. BB'ye atayım da ben. Niye almaya gelmedi lan? Yarıcan. Tamam. Şaka. Yemin ederim şaka. Ne yapacağım? Sylas alır ki beni. Aynen. MR'ı var, shield'ı var, her boku var çocuğun. Yıkım ayinini ver bakayım sen bana. Bir tane de nitelik ver. O kritiği alsaydım keşke. Yetenek hızı. Oo, büyü nüfuzu ama 15'te kritik var. 88 kritik. Tamam. Tamam, şimdi oturacak bir şeyler. Asol neden o şeyi atamıyor? O böyle eriten bir damage'i var ya o Asol'ün. Onu niye atamıyor? Çocuğun neden Rabadon'u yok? The fuck? Hadi bakalım. 88 kritiğiz. Aman diyeyim kanka, sakin. Oo, King ne yaptın? Öldüm lan. Helal. Kanka çok vuruyor ha. Beni kaldır bence. Sen de şok oldun değil mi? Ben de oldum. Uf. Çok iyi tutturdum son anda skill'i. Ne sıkıntı bir lobi la bu. Gel bakayım buraya. Sen kalkan kaç çıkardın? 300 çok bile. Ben artık şu tanklarla falan filan. Oo tık. Kanka Toto yanacak. Heh. Oğlum. Aldığın çok bir şey de yok senin nitelikten. Ne bu hasar ne bu ölmemezlik. Ay. MF fena outplay koydu çocuğa. Aha maymun ve master'a geldik. Sıkıntı burası. Hareket hızını mı alsak, büyü nüfuzunu mu alsak? Koşmak da istiyorum bir yandan ama büyü nüfuzu. Bir tane daha nitelik ver bakayım. Yetenek hızı. Bu sıkıntı. Ama Wukong'u öldürürsek Master Asol'e hiçbir şey yapamaz. Asol CC yemediği süre şey değil. Görünmezlikten çıkmıyor ve Master buna düzde vuramayacak. O yüzden Wukong'un ultisi olmadığı her senaryo... Bir şey diyeyim mi Asol? Tam şuraya kendini park etsene kanka ya. O neymiş öyle? Afiyet olsun kanka.
Sorun yok. Sorun var. Kanka. Aynen. Çok güzel abi. Çocuğun öldüğü yere bak. Harika senaryo. Ben burada beklerim. Bu oraya. Bırak gelsin. <laughs> Oğlum iğrenç bir şeysin sen ya. Çok iyi. Aha SJ. Zeka küpü de... Aa, yok ya, W değil. Zeka küpü not bad ama. Biz de kaybolma alalım, ne yapalım? Reçelli gitsin. Takım arkadaşlarının eklentilerinden birine dönüşsün. <gasps> Peri büyüsü kıpırdama ver. Ya kanka kıpırdama mı oldu? Neyse tamam, sıkıntı değil. Peri büyüsü ya da taşkın gelirse mahvederiz. Alırız herhalde ya. Ama Seju sıkıntı. Seju Asol'ü bozuyor. Eyvah. <gasps> Yedi mi? Yedi. Öldü. Ölmedi ve ne yapacağım? Onu da yemedi. Acil kalkman lazım. Nice! İşte bu. Aha BC'lere geldik. Burada Akşan'ın ultisi de sıkıntı ya. Bana Zhonya versene oyun. Tamam. Zhonya alıyorum ben. Bunu da ver. Akşam ultisi yarı candan fazla atıyor bize. Şunun kalkanına kadar alıyor. Peki ne verdi? Hemen döneceğiz. Kanka ne bileyim, burada mesela taşkın var. Peri büyüsü varken neden ben şu iki eklenti arasında geziyorum? Neyse hemen dönelim. Bu da güzel. İkinci bir Zhonya'm oldu. MF'ler kaldı. Aldık galiba biz bu lobiyi ya. 4 tane nitelik mitelik. Akşan'ın işte ultisi. Bak bekle. Ateş et. Tamam. O BC şuradan bir yerden koşacak gelecek ama. Gel. Yalnız BC'sini çekerse ne yapacaksın? Gerçi şeyi var. Bench'isi var. Yedi mi? Lan. Eyvah. Lan hemen döneceğizi kırdım. Adam öldü aga. Artık taşkına dönüş. Aha peri büyüsü. Bak şimdi. <laughs> Nüfuzu. Aa kritik alsam da oluyormuş. 31 AP. Artı bu. Evet bu Galio bir tık problemdi ama. MF'nin de hasarı çok iyi. GA'yi var. Ben kaşınıyorum da böyle yerlere giderek ama.
Tamam. Kanka sakin la. 7 teke. <laughs> 3, 2, 1, hop. Güm. Let's go. Çok güzel abi. Asol'ün de eline sağlık. Biraz bug'ı kullandı ama yapacak bir şey yok. Hep rakip mi yapacak? Bir de gidelim hasar grafiğine bakalım. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. 55k Asol'den, 50k da bizden. Yani garip bir lobiydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izleyen bütün herkese de çok teşekkür ederim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.